Herkese merhaba. Bugün görsel programlama final sorularının birinci sorusunu çalıştırma videosundayız. Ee, en son tamamen kodları bitirmiştik ve çalıştırma kısmına geçtik. Şöyle çalıştıralım. Ee, resim seç dediğimizde gördüğünüz gibi multi-select özelliği sayesinde birden fazla seçebiliyoruz. Ben burada üçüsünü de seçeceğim. Ee, birinci soru Capture P N G. Bu şekilde ikiye, üçe, üçten sonra tekrar ileri dememe rağmen en başa atıyor. Geri dediğimde de birden üçe, geri, geri, tamamen ileri geri işlemeye çalışıyor. Slide başlat dediğimde de e, hatırlarsınız interval dörtte şey interval'da dört bin girmişim, yani dört saniyede bir ilerleme işlemi olacak sürekli olarak. bir oldu. Durdur dedim. Durduktan sonra da dört saniye geçmesine rağmen hiçbir şekilde ilerleme olmuyor. Burada slide olayını halletmiş olduk. Resim seçte de bundan sonra iki tane de girersem sadece iki tane gözükecek ve seçtiğim görseller olacak. Çünkü her seferinde e, bir son bir önceki görselleri siliyoruz. Bunu siz yapmayabilirsiniz. Görsel kısmında şurada picture path'leri clearlemeyebilirsiniz sürekli. Aynı resimler de dahil hepsini sürekli olarak ekleyebilirsiniz. Bir kere daha test edelim. Resim seç. İki tane ekleyelim. İlerleme işlemi oluyor. Gerileme işlemi oluyor. Slide başlat dediğimde de dört saniyede bir ilerleme işlemi olacak. iki ve ikiden yine bire geçecek. Evet. Slide'ı durduğumda da dört saniye boyunca geçmesine rağmen ilerleme işlemi olmuyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.